Arkadaşlar merhaba, Asansör Akademi'ye hoş geldiniz. Enteresan asansörler yapmaya ve anlatmaya devam ediyoruz. Bugün Beşiktaş'ta bir oteldeyiz. Otelin lobisinde kral dairesine çıkan bir asansör yaptık. Bunu nasıl yaptık? Lobinin köşesinde bir alanı boşalttılar. Oraya bir çelik konstrüksiyon kurduk. Çelik konstrüksiyon içerisinde hidrolik bir asansör yaptık. Şimdi gelen misafirler lobiden direkt kral dairesine çıkabiliyorlar. İsterseniz bu asansörü bir de yakından görelim. Otel lobisinin bir köşesine, merdivenlerin yan tarafına, planlanmış bir alan içerisine hidrolik sistem asansörümüzün montajını gerçekleştirdik. Sadece kral dairesine hizmet verdiğinden dolayı kullanımı oda kartıyla yapılmaktadır. Kapılarımızı ve kabinlerimizi siyah ayna paslanmaz dediğimiz bir malzemeden kapladık ve otelin şık görünümüyle bir bütün haline getirdik. Şimdi bir de çelik konstrüksiyon ve asansörün iç donanımlarına bakalım. Çelikten yapılmış bir asansör kuyusu, kuyu içerisine yerleştirilmiş iki sıra kılavuz raylar ve asansörümüzü çalıştıran hidrolik silindir. Kılavuz raylar kabin karkasımızın yukarı aşağı hareket ederken sağa sola çarpılmamasına, hidrolik silindirimizde sistemimizin yukarı aşağı çalışmasına olanak sağlamıştır. Hidrolik asansörlerle ilgili daha önce defalarca video paylaştım. Çalışma prensipleri, avantajları, dezavantajları paylaşmış olduğumuz videolar içerisinde daha detaylı bir inceleme ve araştırma yapabilirsiniz. Şimdi bir de bu asansörümüzü çalıştıran kumanda kartını yakından inceleyelim. Kumanda kartının kontrol ettiği hidrolik ünitemiz. Bu her marka dediğimiz ithal bir üründür kendisi. Elektronik valf özelliği sayesinde hassas konfor sağlamaktadır. Akışkan elektronik valften geçerek basınç hortumundan silindire ulaşmaktadır ve asansörümüz yukarı aşağı hidrolik sıvının dolup boşalmasıyla hareket etmektedir. Elektronik valf sayesinde konforu oldukça fazladır.
Şimdi bir de bu asansörü nasıl üretiyoruz? Plan detaylarına yakından bakalım. Ben bir asansör yapmaya başlamadan önce yapacağım asansörün detaylarını bilgisayar ortamında A'dan Z'ye oluştururum. Otelde bize bırakabilecekleri çelik konstrüksiyon için kuracağımız, yani otelin lobisinde kaplayabileceğimiz asansör ölçülerini belirlerim. İçerisine sığan asansör kabin ölçülerini, takabileceğimiz kapı boyutlarını bilgisayar ortamında oluştururum. Ve asansörün teknik detaylarını belirler. Taşıma kapasitesi, durak mesafesi, seyir mesafesi gibi özelliklerini belirler. Ve bu plan müşteri tarafından da onay verildikten sonra bunun üzerinden detaylandırmaya başlarım. Buradaki seyir mesafesine uygun hidrolik silindirimi, kapasiteye uygun ünitemi, e, ebatlarıma uygun kabin, karkas vesaire üretimlerimi başlangıcı bu benim e, asansör kuyusuna bakmış olduğumuz kuş planı ile başlar. Bu planı oluşturup mutabık kaldıktan sonra asansörümüzün çelik detaylarını, çelik detaylarda kapı üstü lentoları nereye gelecek, kapılar nereye gelecek, kart butonları nereye gelecek, bunların detaylı bir şekilde oluşumunu gerçekleştiriyoruz. Bu asansörü otele daha sonradan ilave ettiğimiz için asansörün ihtiyaç duyduğu elektrik bilgilerini, ne kadar akım çekecek, kaç kilowattlık bir motor kullanacağız, bunların hepsini müşterimize iletiyoruz. Bu kilowatt değerlerinde ve bu akımda motoru besleyebilecek enerji verebilmeleri doğrultusunda biz asansörümüzün montajını gerçekleştirebiliyoruz. Ondan sonra elektrik hattı şemalarımızı çiziyoruz. Kuyu yerleşim planlarımızı netleştiriyoruz. Bu planları çizdikten sonra tedarik, satın alma ve üretim süreçlerimiz başlıyor. Bu süreçleri tamamladıktan sonra malzemelerimizi montajın yapılacağı alana sevk edip asansörümüzü yapıyoruz. Sıra dışı asansörler yapmaya ve anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.